Almanya'da hemşire olarak çalışmak, biliyorum bu birçoğunuzun hayali. Ama bu hayale giden yol öyle sadece evrak doldurmaktan ibaret bir süreç değil. Bu, aynı zamanda büyük kişisel zorlukları ve hayatınızı değiştirecek kararları da içeren gerçek bir yolculuk. Gelin bu yolculuğun adımlarına birlikte daha yakından bakalım. Max Frisch'in o meşhur sözü var ya, durumu o kadar güzel özetliyor ki, biz işçi çağırdık ama insanlar geldi. Şunu unutmayalım, konuştuğumuz her bir adım, her bir belge aslında bir insanın hayatını ve kariyerini doğrudan etkiliyor. İşte bu analizde tam da bu insani boyuta odaklanacağız. Her şey aslında çok basit bir gerçekle başlıyor. Almanya'nın size, yani nitelikli hemşirelere gerçekten çok ihtiyacı var. Ülkenin sağlık sistemi adeta alarm veriyor ve bu durumda dünyanın dört bir yanından gelen profesyoneller için kapıları ardına kadar açıyor. Peki, o kapıdan içeri girmek için ilk adımlar ne? Hazırsanız Almanya'nın o meşhur bürokrasiyle tanışma vaktimiz geldi. Çünkü her şey resmi bir başvuruyla başlıyor. Süreç temelde üç adımdan oluşuyor. Önce başvuruyorsunuz, sonra belgeleriniz didik didik inceleniyor ve en sonunda o meşhur, hatta biraz da korkutucu belge elinize ulaşıyor. Feststellungsbescheid. Bakın, bu belge sadece bir tamam ya da devam kağıdı değil, sizin Almanya'daki geleceğinizin yol haritası. Ve işte o yol haritası elinize geçtiğinde kendinizi bir yol ayrımında buluyorsunuz. Önünüzde iki seçenek, uyum kursu mu yoksa doğrudan bilgi sınavı mı? Vereceğiniz karar Almanya'daki kariyerinizin başlangıcını tamamen ama tamamen şekillendirecek. Bu iki seçeneği şöyle düşünelim. Biri, size özel hazırlanmış, elinizden tutan bir hazırlık programı gibi. Diğeri ise ben bu işi biliyorum deyip direkt final sınavına girmek gibi. Kağıt üzerinde basit görünüyor, değil mi? Ama işin aslı pek de öyle değil. Peki, sizin için doğru yol hangisi? Şöyle bir bakalım. Eğer daha fazla desteğe, yapılandırılmış bir eğitime, özellikle de dil pratiğine ihtiyacınız varsa, evet, biraz daha uzun ve maliyetli olan uyum kursu sizin için güvenli bir liman olabilir. Ama kendinize güveniyorsanız, ben tüm Alman müfredatına hakimim diyorsanız ve bir an önce işe başlamak istiyorsanız, o zaman daha zorlu ama çok daha kısa olan bilgi sınavı tam bir sprint olabilir. Yani seçim tamamen sizin zamanınıza, bütçenize ve tabii ki kendinize olan güveninize bağlı. Harika. Diyelim ki sınavı geçtiniz, denkliği aldınız, her şey bitti, değil mi? İşte aslında her şey yeni başlıyor. Çünkü Almanya'da başarılı olmak sadece mesleki bilgiden çok ama çok daha fazlasını istiyor. Almanya'da başarının anahtarı aslında tek bir kelime: dil. Ama durun, hemen ders kitaplarında öğrendiğiniz o mükemmel dil bilgisini düşünmeyin. Ben ondan bahsetmiyorum. Ben gerçek hayattan, o yoğun hastane koridorlarında konuşulan, yaşayan dilden bahsediyorum.
Bakın, size çok güzel bir örnek vereyim. Şöyle bir anı hayal edin. Yoğun bir gündesiniz, meslektaşınız size dönüp "Bana Ente'yi getirir misin?" diyor. Almanca Ente ördek demek. Hastanede ördeğin ne işi var diye düşünürken kala kalıyorsunuz. İşte tam o anda öğreniyorsunuz ki Ente aynı zamanda idrar şişesi, yani sürgü demek. İşte bu küçük ama trajikomik an, kitap Almancasıyla hastane Almancası arasındaki o devasa uçurumu mükemmel bir şekilde gösteriyor. Dil gerçekten de buzdağının sadece görünen kısmı. Bir de suyun altında kalanlar var. Ailenize duyduğunuz o tarifsiz özlem, geride bıraktıklarınız için başarılı olma baskısı, o kemirici yalnızlık hissi ve tabii ki o bitmek bilmeyen Alman bürokrasiyle tek başınıza boğuşmak. Bunlar denklik sınavlarında ölçülmüyor belki ama inanın en az o sınavlar kadar zorlu engeller. Peki tüm bu zorluklar karşısında ne yapacaksınız? Pes mi edeceksiniz? Tabii ki hayır. İyi haber şu ki bu yolu tek başınıza yürümek zorunda değilsiniz. Doğru yerlere bakarsanız size el uzatacak sağlam bir destek ağı mevcut. İşte yol haritanızdaki en önemli üç durak. Bunları bir yere not alın. Make it in Germany, vize ve denklik konularında sizin resmi rehberiniz olacak. I Q Netzwerk size hem danışmanlık veriyor hem de yeri geldiğinde maddi destek bile sağlayabiliyor. Pflege Netzwerk ise entegrasyon sürecinde size pratik yardımlar sunuyor. Bunları yolculuğunuzu çok daha kolay hale getirecek birer alet çantası gibi düşünün. Resmi kurumlar, portallar, bunlar harika, tamam. Peki ya gerçek hayat? O ilk iş gününde, koridorda kaybolmuşken size kim yardım edecek? Başarılı bir entegrasyon için en büyük görev aslında işverenlere ve o koridordaki meslektaşlara düşüyor. Eğer bir kurum yöneticisiyseniz, bir işverenseniz, başarının anahtarı gerçekten sizin elinizde. Yeni gelen bir meslektaşınıza atayacağınız bir kanka, yani bir buddy, ona bir otobüs kartını nasıl alacağını göstermeniz. Bunlar size çok basit gelebilir ama yeni bir ülkede, yeni bir hayata başlayan biri için dünyalar kadar fark yaratır. Mesele sadece hoş geldin demek değil, hoş geldin artık bizdensin dedirten bir kültür yaratmak. Sonuç olarak tüm bu süreçleri, sınavları, bürokrasiyi şöyle bir kenara koyduğumuzda geriye en başta söylediğimiz o basit ama bir o kadar da derin gerçek kalıyor. Ve böylece başladığımız yere, Max Frisch'in o unutulmaz sözüne geri dönüyoruz. Biz işçi çağırdık ama insanlar geldi. Bu söz sadece Almanya'daki hemşireler için bir hatırlatma değil. Bu, tüm profesyonel göç süreçlerinin kalbindeki gerçeğin ta kendisi. Rakamların, belgelerin ve prosedürlerin ardında her zaman ama her zaman bir insan hikayesi yatar. Asıl soru şu, biz bu hikayeleri dinlemeye, anlamaya ne kadar hazırız?